Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam etmiyoruz arkadaşlar. Artık yeni bir sürüm geldi. yirmi W sıfır dokuz A sürümüyle devam ediyoruz. bir on altının snapshotları çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Biz de onların üzerine çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi ben size artık bu biliyorsunuz Minecraft Survival haftada bir geliyor. Burada orman yakmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi taraflar falan yanmış. Bu kütükleri topluyorum ara sıra, faydalı oluyor. Şimdi öncelikle apartman işlerimize gelelim. Yeni bir tasarım gelmediği için herhangi bir daire yapmadım. Lakin ki bizi desteklemeye gelen iki tane daha arkadaşımız oldu. Onların da isimlerini şimdilik şöyle koyacağım. Ee, öncelikle Görkem arkadaşımız, Görkem Korkmaz ve Samet arkadaşımız geldi. Samet Akkaya. Şimdilik bunlara bir daire veremiyoruz ama şimdi bu konuyu konuşacağız. Bir de şuradaki Jalit arkadaşımızın ismini öğrendik. Kendisi Konyalı değilmiş. kırk iki oradan gelmiyormuş. Cavit Aliyev. Şu şekilde kendisinin de ismini vermiş olalım. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız için ne yapabiliriz? Ya apartmanımızı yükseltebiliriz ya da yan tarafına yeni bir apartman daha yapabiliriz. Bence bunu yorumlara bırakalım. Siz yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Yeni bir apartman yap ya da bu apartmanı yükselt. Bayağı yukarı gitsin. Yeni katılan arkadaşlarımız oldukça bayağı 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 apartmanımız uzasın. Dediğim gibi yorumlarda bunu bekliyorum. Bu bir. İkincisi. Öncelikle bir, yani bu yeni snapshot'la gelenler. Ee, Hüseyin bu konuyla ilgili bir video çekti. Onu izleyebilirsiniz. Ben çok fazla detaya gel-, girmeyeceğim. Ee, öncelikle hedef bloğu gelmiş arkadaşlar. Bu benim hoşuma gitti. Hatta biraz şöyle bir kızıltaş alalım. Buradan şöyle bir şey alalım. Şimdi bu hedef bloğunu yapmak için saman balyasına ihtiyacımız varmış. Bunları hep döndürmüşüm. dokuz, şöyle otuz altı tane bize yetecektir. dört tane saman balyası ve hedef bloğu. Şu anki adı target arkadaşlar. Şu şekilde dört tane arkadaşımızı koyuyorsunuz ve gördüğünüz gibi target bloğunu yapabilir. Şimdi bu target bloğunun özelliği, üzerine bir şey fırlattığınız zaman kendisi redstone sinyali gönderiyor arkadaşlar. Bunu test etmek için bence dışarıda bir mekan yapalım.
Ya da aşağıda yapalım ya. Ne de olsa geçici. Burada bir sürü alanımız var. Şimdi bu arkadaşımız sinyal yolluyormuş. Buradan başka bloğum var mı benim? Hmm, gerek yok ya. Direkt yere yapalım. Şuradan bakayım. Heh. Tam şuraya koyalım. Şöyle bir koyalım. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şöyle bir koyalım. Şimdi mesela ok fırlattık. Şöyle gördüğünüz gibi redstone sinyalleri ateş alıyorlar. Böyle bir kızıltaş yapsam bunlar çalışır mı? Hı. Tamam. Hadi bir test edelim. Hop bak bir tane yaktık. Bir tane yaktık. Niye? Sinyal buna tam gitmiyor mu? Diyor ama ışıklar mı yanmıyor? Aynen, ben ışıkların ayarını yapamadım. Ee, dedi nasıl yapsak bunu? Dur bakayım. Bunlar niye direkt yanmıyor? İlla bunlara akımın doğru bir şekilde mi gelmesi lazım? Şöyle yapsam. Şöyle. Tamamdır. Yani bu arkadaşın görevi de bu. Bunu nerelerde kullanacağız? Çok merak ediyorum. Ya. Hop, dördünü birden yaktık. Bunu galiba farklı sistemlerde veya oyunlarda kullanabiliriz arkadaşlar. Çok faydalı olabilir. Onun dışında büyük ihtimal sistem yaparken bunu target bloğunu kullanacağız. Onları da öğreneceğiz. Dediğim gibi bizim olayımız şu anda bunların tanıtım videosunu çekmek değil arkadaşlar. Bunu dediğim gibi daha iyi yapan arkadaşlar, özellikle dediğim gibi Hüseyin'den, Ali Deniz'den yeni snapshot'ların olaylarını izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim biz bugünkü işimize. Şu arkadaşlarımı bir bırakayım. Tık tık. Öyle. Tık taşı. Hala şu şeylere alışamadım. Bunu da bir bırakalım. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz? Bölüm arasında biraz daha roket alacağım. Bölüm arasında köylü kıstırdım arkadaşlar. Köylüleri aldım geldim buldum. Biliyorsunuz şurada yeni köylü evimizi yapıyorduk. Buranın da yolunu döşedim. Siz çok blok döşeme izlemeyin diye. Etrafı biraz temizledim. Ve buranın içine gece bu yolu döşerken köylüleri sıkıştırdım. Bu arada zillerin yerini taşıdım arkadaşlar. Sıkıntı olmasın diye.
Bu köylülerimize isim etiketi, hatta bir tane daha yakalamıştım. İsim etiketi koymayı unutup gidip geldiğim için köylü silindi. Sonra isim etiketlerini hazırladım. Burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var arkadaşlar. Bunları iyileştirip artık burada köylü popülasyonumuzu kurmaya başlayacağız. Şimdi bunlar için ne gerekiyordu? Öncelikle bazı iksirler gerekiyordu. Zayıflık iksiri miydi? Aynen. Böyle zıplama desteğiyle bunun üzerinden atlarız. Şimdi patlayıcı zayıflık iksiri, ateş dirençleri, gece görüşleri, nefes almalar, iyileştirme. Bizim hiç yok muymuş ya patlayıcı zayıflık? Var. bir, iki, kuvvet dragon. Hayda. Bize bir tane daha lazım. Tamam, bundan bir tane daha yapalım. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç. Nasıl yapıyorduk bunu? Hmm, mayalı örümcek gözüyle mi yapıyorduk? Yanılmıyorsam öyleydi. Mayalı örümcek gözü için mantarımız var mı? Şöyle iki tane mantar alayım. Başka ne gerekiyordu? Şeker gerekiyordu. Şeker için e, kamışlar aşağıda. Burada kamışımız yok mu hiç ya? Varmış. Güzel. İki tane şeker çıktı. Şansa bak. Tamam. Örümcek gözü varsa şurada vardır diyecektim ki bir sürü var. Bunlar da örümcek gözü. Bunları mayalı örümcek gözüne çevirelim. Bunu direkt mi basıyorduk ya? Tıt tıt tıt. Aynen. Direkt çalışıyor. Sonra bunu patlayıcı yapabilmemiz için baruta ihtiyacımız var. Buradan bir tane de barut alalım. Ve bizim iyileştirmek için altın elmalara ihtiyacımız var. Bir tane varmış. Şöyle bir tane daha altın elma yapalım. Daha önce ben bu işlemi yaptığım için bazı ürünler hazır. Buradan elmalarımızı da aldık. Gayet güzel. Zayıflık iksirleri hazır. Bunu direkt patlayıcıya çevirebiliyor muyuz? Çeviriyoruz herhalde. Flash Potion. Valla umarım doğru yapıyorumdur. Şu mayalı örümcek gözünü de şuraya atalım. İleride lazım olur. Elimizde bulunsun.
Patlayıcı zayıflık. üç tane. Bunlar dört dakikalık. Bunlar bir buçuk dakikalık. Sıkıntı olur mu acaba? Deneyelim görelim arkadaşlar. Şimdi buradan roketimizi aldık. Yeni köylülerin yanına gidelim. Hoppa. Hoppa. Şimdi gençler, hazır mısınız? Sana şöyle al bakalım. Bu iyileşmeye başladı. Sana al bakalım. Ve sonuncu köylümüze de. Bunlar şimdi titreyecekler. Hazırlanacaklar. Şimdi burasını ekim alanı yapmıştık. Biz de diğer hazırlıklarımızı yapalım. Süt yok mu ya bir kova? Yanımda kova da yok. Şimdi bana da zayıflık iksiri geldi. Hemen şuradan ben bir süt içeyim arkadaşlar. Ee, şu suyu şimdilik şöyle bir bırakalım. Oh. Güzel. Şimdi burada buğdayımız var. Bunlardan biraz ben ekmek yapacağım. Şöyle. Suyu aldık. Tamam. Tamam, uçamadım ya. Arkadaşlar bu snapshotlarda görüntü kalitesi çok düşük. Rate'ler çok düşük. Farkındayım. Ama işte elimizden geldiğince halletmeye çalışıyoruz. Şimdi bu köylümüz iyileşecek. Bu odayı, bu oda tarım odası. Bir de yatakhane yapmamız lazım. Yataklarım nerede? Ben buraları boş mu bıraktım ya? Aynen. Yatakları getirmemişiz gençler. Şimdi şurada biri uyusun. Şurada biri uyusun. Abi benim yataklarım nerede? Bir sürü yatak vardı. Bu e, depoda mı bıraktık acaba? Aynen. Bu beyaz yatakları da bir toplayalım. Kürsü, iksir tezgahı, taş kesici, çalışma masası. Bunları da yanımıza alalım. Köylü malzemelerimizin bir kısmını burada bırakmışız. Şuraya ben bir üst geçit veya alt geçit yapmam lazım. Veya bir yaya geçidi yapmamız lazım. Geçmesi çok zor. Buradan bir aç. Tamamdır. Sonra buradan bir yatak. Buradan bir yatak. Bir kısmı da arkadaşlar bunların burada uyusunlar. Yatak. Yatak. Acaba buradaki yatakları görecekler mi?
Tamam. Şöyle koyalım. Ee, şimdi bir, iki orası açılacak. Şöyle. Burada bayağı bir yatak yeri oluşturacağım. Tamam. Tüm yataklarımı koydum. Hatta şu yatağı da buraya bırakalım bence. İyileşmediniz mi hala siz? Hala titriyorlar arkadaşlar. Yaklaşık bir beş dakika falan sürüyormuş bunların iyileşmesi. Şimdi şu kürsüm, sen, çalışma masası, tezgah buraya atalım. Şu arkadaşlarımız kalsın. Buğdayı da buraya atalım. Ekmeğimizi de buraya atalım. Bunlar da bayağı... Bak şuraya ben buğday ekemedim biliyor musunuz? Lag oldu. Bir şey oldu. Bak ekilmiyor. Burada bir olay var. Bak buraya da ekemiyorum. Bir garip bug var arkadaşlar orada. Köylü kardeşler. Aha bu iyileşmiş. Hoş geldin. Sen ikinci sana mı atmıştık? Hala titriyor. Tamam. Bu arkadaş da aramıza geldi. Sonra sana atmıştık. Oğlum gel kendine. Diğer arkadaşların geldi. Yok. Lan niye bu kadar geç atmışız? İyileşmiyor kendisi. İyileş paşam. Aa. Tamam sen bilirsin. Bununki biraz geç olacak. Tamam. Sıkıntı yok. Size ben özgürlüklerinizi vereyim. Şöyle bir sen de çık. Hemen şöyle varillere doğru gidin. Aynen öyle. Sen de iyileştin mi? Çok şükür. Sen de köylü olacaksın zaten. Şimdi bu vatandaşları beslersek. Şunları bir bırakalım. Şöyle biraz ekmek atayım. Heh. Al. Kabul etmedi. Gitti kendi ticarete gitti oraya. Neredesin?
Al. Niye almıyorsun? Bunlar bu arada... Ha, gece oluyormuş çünkü. Bunların bir şeylerine bakalım. Nasıl bir alışveriş yapabiliyoruz kendileriyle. Ne de olsa zombiden iyileştirdik. Ve ucuza vermeleri lazım. Bir sürü kabak ve karpuzumuz var. Hadi oğlum. Bir tanesi burada. Biri gitti başka yere yattı. Ben de bir uyuyayım. Sabah olsun. Bunlar da bir kendine gelsin. Oğlum şu ekmekleri alın artık. Tamam. Sen de al. Sen de al. Oha, resmen ittirdi ve ekmeği elinden aldı. Aynen, burada çoğalacak bunlar. Birbirleriyle şeye başladılar. Şöyle biraz geri durayım. Çıkarım bir tane daha köylü zombi. Ama köylü zombi diyorum ya. Bebek. Değil mi? Çıkmadı. Ha, çıktı çıktı. Şunun içinde. Aynen, süper. Şimdi patates. Niye bu kadar şey? Hani bana indirimli vereceklerdi. Patates, havuç. Havuç. Tamam. Benim bir sürü havucum olması lazım. Şuradan bir diyeyim. Bunlarla ticarete başlayayım. Kabak, karpuzlar açıp. Bunları zaten çiftçi olarak bırakacağım. Ama gidip öbür taraftaki tarlayı sürmüyorlar. Haberiniz olsun. Şöyle biraz da patates. Gayet güzel. Havuç isteyene havuç, patates isteyene patates. Geldim. Çok da ucuza vermiyorsunuz. Beni üzüyorsunuz. Şöyle. Bu arkadaş acemi oldu. Sen. Sana da havuç vereyim. Biraz da patates vereyim. Tamam. Dur artık. Durmuyor. Tamam. Tamam sen. Sen de patatesçisin. Şöyle bunları ben çiftçi olarak kilitleyeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Bunlar çalışmaya başladı mı? Vallahi başladı. Süper. Ne açtı? Kabak açtı. Bire veriyor kabağı. Sen ne açtın? Sen hiç güzel bir şey açmadın. Sen de kabak açtın. Güzel. Şimdi şu ürünlerimi buraya stoklayayım. Biliyorsunuz karpuz ve kabak farmımız vardı. Gidelim oradan karpuz ve kabaklarımızı getirelim. Hatta varsa buradan ben şalkır, bundan şalkır. Güzel. bire veriyor. Bir çok iyi.
Şimdi karpuz ve kabaklarımız ne durumda? Şöyle. Şöyle. Öncelikle bunları bir alayım. Bunları bir paketleyelim karpuzları. Tamamdır. Oha! Kabak. Al sana kabak. Kabağımız iyiymiş. Sağlam kabak var. Tamamdır. Karpuz. Karpuzumuz daha o kadar fazla değil. Bunları da alalım. Hop. Güzel. Ticaretin dibine dibine vuracağız. Ve çalışmaya da başlar. Artık burası köylü evimiz. Bunların kaçabilecekleri nokta da yok. İçeri yaratık girer mi sorusu tabii ki her zaman sıkıntı. Öğreneceğiz. Ben bu arada köylü zombileri yakalamaya devam edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi sen al bakalım. Direkt kilitlendin. Sen. Sen hala havuççusun. Sana kabak verelim. Sen de kilitlendin. Kilitlendin ama beni de kilitledin. Şöyle bir atayım. Bunları bir at. Havuççu kardeşimize. Ve havuçları okutalım. Şu zümrütleri şimdilik şöyle koyayım. Bunda zümrüt var mı? Yok. Havuççu. Hanginiz havuççuydu? Sen. Senin ilerlemen için daha fazla havuç lazım. Ama havuç değil mi? Sen kilitlendin. Sıkıntı yok. Buraya bir bıraktım. Bu kabakçılar açıldı mı? Açıldı. Karpuz da açıldı. Kabak. Kabak da açıldı. Süper. Bunları bir okutalım. Öncelikle karpuzları okutalım. Böyle. Sen mi varsın bir de? Gel. Sen kilitlisin. Sen varsın. Öyle. Bu arada ürünü elinizde tuttuğunuzda kendisi gösteriyor. Kardeş diyor gel benden al. Ve bir, iki, üç, dört, beş stekte kabak aldım. Kabak. Karpuzu açılmamış. Şöyle bir kabak aldık. Senden. Sen hala saçma işler peşindesin. Şöyle biraz daha kabak aldım. X P'ye de doydum. Tamam, ben bunları artık karpuz kabak satarak yolumu bulurum arkadaşlar. Hatta şimdiden bile iki stack artı on iki tane. Siz niye bunların üzerine atlıyorsunuz ya? Şöyle bir şey yapalım. Buraya çıkıp çıkıp atlamasınlar. Tarlaları bozuyorlar.
Şöyle yapsam. Ama cam mı koymak zorundayım acaba? Bunlar tam blok sayılıyor olabilir mi? Bunlar tam blok sayılıyor olabilir arkadaşlar. Neyse. Ben bunları camla değiştireyim eğer çalışmazlarsa. Yo, çalışıyorlar. Sıkıntı yok. Buradan bir tane bundan. Başka tahtam yok mu? Yok. Şöyle bir çevireyim. Buraya da bir çalışma masası koyalım. Şöyle. Bir tane daha çapa yapayım. Bir tane değil, bol bol çapa yapayım. Çünkü bozdukları tarlalar var. Gıcıkların. Üzerinden atlaya atlaya tarlaları bozdular. Şöyle. Bunu da bozdum. Tamam, sıkıntı yok. Açıldınız mı bakayım siz? Vallahi açılmışlar. Bu kapalı hala. Bu zaten ticaret yapamıyor. Şu arkadaşım açılmış. bir, iki, bir, iki. Gerçi iki stack almıyorsun ama. Şöyle. Karpuzunu, kabağını ben senin eksik etmem. Sana havuç. Sen kilitli. Bunlardan dolayı kilitli kalmış olabilirler. Korkum o. Ben arkadaşlar işi güvene alayım. Hadi gelin biraz da dört tane cam getirelim. Sonra sıkıntı yaşamayalım. üç, dört. Hoppa. Bir tane de zombi ısırma istasyonu yapsak mı? Bak gene çıktı üstüne. Şöyle. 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 Bunları tam blok olarak düşünmüyor. Şöyle koyalım. Kesin. Sana ben havuç getireceğim bölüm arasında. Sen açılmışsın. Süpersin. Tamam, ben artık bunlarla alışveriş istediğim kadar yaparım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köylü evimiz B B G evi gibi çalışmaya başladı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.